Şehirlerimizi geleceğe hazırlamak zorundayız. Doğal afetler hayatın bir gerçeği. Maalesef bunları engellemek mümkün değil. altı Şubat tarihinde Türkiye iki büyük depreme maruz kaldı. Gerçekten büyük bir afat. İnsani yardım konusunda Türkiye'nin son yirmi yılda çok ciddi bir birikimi söz konusu ama bütün dünya bu noktada seferber oldu. Tabii günümüzde afetler ciddi manada sıkıntılara, can ve mal kayıplarına yol açıyor. Sağlıklı şehirlerin temelini dirençli şehirler oluşturuyor. Şehirlerimizi geleceğe hazırlamak zorundayız. Acil müdahale ekiplerinin hem güvenliğinin hem de operasyon etkinliğinin artırılmasına yönelik bu çalışmanın ben çok ciddi faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Ben Team Aware projesi çıktılarıyla da inşallah bu standartların daha da artacağına inanıyorum. Çok ciddi faydalar sağlayacağımızı düşünüyorum. Yapay zeka, görüntü işleme, otonom sistemler, giyilebilir teknolojiler gibi günümüzde teknolojinin sunduğu tüm imkanların insanlık yararına kullanıldığı ve geliştirildiği bu proje tüm Avrupa'yı kapsayacak bir acil durum yönetim sistemi oluşturulmasına imkan sunacaktır.